Şimdi yap. Arkadaşlar bakın sarma yapıyoruz.
Evet.
Dur.
Ne güzel.
Ay.
Anneanneme yardım ediyorum arkadaşlar de.
Arkadaşlar tam gözükmüyor ama yapıyoruz bakın.
Şuraya koy ortaya. Hı.
Tam, bakın sarıyor arkadaşlar hemen.
Hı hı.
Ben de şey yapıyorum.
Açıyorum anneanneme yaprak açıyorum de.
Hı hı. Hı. Şurasını da koparayım. Arkadaşlar bu arada sarmayı pişirirken de videoyu devam ettireceğiz.
Evet.
Neyse arkadaşlar burada videoyu birkaç biraz kesiyorum. Sonra pişirirkenki görüntüsünü şey yaparım. Arkadaşlar ya da vazgeçtim, bunun da şeyini çekeyim. Şöyle, şöyle.
Bak sen yardım etmeseydin ben bunu bitiremezdim.
Tamam. Arkadaşlar ya da pişirirkenki görüntüsünü şey yapayım ben. Arkadaşlar vazgeçtim, videoyu tekrar başlattım. Anneanne ya da ben YouTube'a yüklemeyeceğim.
He?
Ben ya da YouTube'a yüklemeyeceğim bunu.
Niye?
İşte.
Yükleme sadece YouTube'a canım, annengile göster yeter. Yaprak sardık bak anneciğim de, anneannem ile de. Yükleme.
Hı, oldu.
Tamam annem. Biraz dinlen, ben bunu bir sarayım, yerleştireyim. Şey olmazsa üstüne bir daha koyarız.
Yok. Ben şu andan yapayım. Aa, resmen bir tane falan kaldı.
Evet. Gördün mü? Bak sen olmasaydın ben bunu asla yapamazdım Ati. Hem aç hem kopar. Olmazdı ki, bak sen benden daha fazla iş gördün şu anda.
Neden?
E çünkü ben sadece sardım. Sen de hem kopardın hem açtın. Bana yarı yardım oldu. Bunu hiç unutmayacağım bunu.
Hı.
Benim oğlum diyeceksin hep böyle benimle iş yaprak sardı diyeceğim.
Hep sarmadım ki, bir kez sardım.
Yani şey ama ne onun adı?
Hep sararım ama.
Ee, ne onun adı? Yardım ettin ya, açıverdin ya nenemle.
Ama biraz yırtıldı.
Yırtılsın, bir şey olmaz.
Şunu da yapayım.
Bak bu çekirgeler öldürüyor ben Attila.
Neden?
Beynimi hiç götürmüyor beynim ya.
E, kulaklık tak.
Yok ya, kulaklığı da sevmiyorum ben. Aferin benim oğluma, biraz dinlen annem.
Bitti.
Bitirdin, gördün mü?
Bitti.
Ben şey yapana kadar biraz dinle.
Ben bir elimi yıkayıp geliyorum. Sandalyeyi verir misin?
Ah ale veremem. Banyoya git. Burada yıkama bak.
Ben bunu alacağım. Banyoda tek başıma korkuyorum.
Niye korkacaksın anneannem ya?
Aldım şunu.
E siz evinizde korkuyor musunuz?
Yok, yalnız kalınca, birkaç kişi olunca korkmuyorum.
Ama annen sizi bırakıp gidiyor. Korkuyor musunuz siz?
Anneme bir şey olur diye korkuyorum biraz.
Hayır, annene, annene baban Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz. Siz evde yaramazlık yapmayın. Kapıyı bacıyı kimseye açmayın. Annene baban Allah'ın izniyle bir şey olmaz oğlum. Siz annenizi üzmeyin, babanızı üzmeyin. Ne güzel evinizde bekleyin annenizi. Bir şey olmaz Allah'ın izniyle.
Ama ay.
Çok teşekkür ettim Attila. Bir şey değil anneanneciğim de.
Şey değil anneanneciğim.
Hah, aferin. Yardım etmek görevim de.
Yardım etmek görevim. Şunlar da küçük küçük kaldı.
Ben sana şimdi yaprak getireceğim. Daha var bak burada.
Şunları da şöyle şey yapayım. Yırtılanları şey yap.
Hemen beş altı daha getirsem yetecek Attila.
beş altı tane yeter, başka yapamam.
Aa, yo yo beş altı getireceğim, fazla getirmem zaten.
Böyle koydum, yırtık olursa falan bunları şey yap.
Ay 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 ay. He yavrum.
Anneanne şu kaldı.
Onlar saracağım, dur getireceğim ya sen onu ederken sen yapma sen yapma.
Dur şuraya koyuyorum ben. Ben yapmayacağım, koyacağım.
Dökülüyor. Koy ver ha. Elini yağa değirme. Anam bu sandalyeleri götür. Anam sen niye üçüne beşine birden bastın hadi. Al bunları oğlum. Hadi al bunu yıkacağım.
Alıyorum.
Ana. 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 Al Atilla'cığım. Bak. Az getirdim.
Altı tane falan aldım değil mi?
Hı hı, beş altı herhalde. Bilemedim ama. Beş altı galiba.
Hı.
Ele şöyle yap annem batmasın.
Tamam.
Ha.
Hı, yoruldum biraz.
Nazar mı oldu yoksa lan kendi kendine?
O ne demek?
Burnun kaşınıyor.
Hı?
Burnun kaşınıyor.
O nazar mı demek?
Tabii. Sana nazar diyorlar.
Neden?
Hele şu çocuğa çikolata gibi nasıl güzel çocuk. Nasıl yakışıklı çocuk.
Nazar değil misin?
İşte nazar, kendi kendime mi nazar değdim acaba oğlum yardım etti diye.
Nazar mı değdi?
Çok sevindim de ondan yani. Çok sevinince de nazar olurmuş anneciğim.
Neden ki?
E, seviniyorum ya, yavrum yardım ediyor bana diyorum ya.
Keşke nazar diye bir şey olmasa ya.
Ama var işte o Kur'an'da da varmış anneciğim.
Bir de anne.
He.
A- anneanne haberin olsun, nazar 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 taşı var ya, o nazardan korumuyormuş.
He.
Pey Peygamber Efendimiz söylemiş.
Korumuyor tabii. Evet, nazar taşı korumaz ki.
Ne, ne yapar ki nazar taşı?
Onu işte o, onu batıl inanç yani. Bir mubah derler yani. Öyle şey değil o. Okuyacağımış oğlum, bol bol okuyacağım. Mesela kalktın mı Bismillahirrahmanirrahim. Elin yüzünü yıka. Okula giderken hazırlanırken mesela Bismillahirrahmanirrahim.
Hı.
O zaman seni kazadan beladan Allah korur Attila, bunu hiç unutma oğlum. Anneannem bana dediydi dersin.
Tamam.
Hiç unutma anneanneciğim.
Tamam.
Abine de unutursa söyle abicim besmele çekelim, yüzümüzü elimizi yıkayalım. Gel bizi kıskanmasınlar, bize şey yapmasınlar. Söyle abine de anne. Bak abin de maşallah okumasını biliyor, her şeyi biliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl der abin ne güzel. Akıllı abim millet çekemez sizi.
Ne zaman geliyorlar dedem, abim, babam, annem? He?
E şey yola çıkmışlar işte, iki saate kadar oradayız dedi.
Ha.
Ben pilavı yapınca inşallah onlar gelirler.
İki saat. Tamam. İnşallah biraz geç gelirler. Sürpriz yapalım. Videoyu da göstereceğiz.
Hmm.
Ama YouTube'a yüklemeyeceğim.
Yükleme anneanneciğim.
Şunu da kopardım. Biraz yırtıldı ya.
Yırtılsın bak, yırtık sorun değil diyorum ben sana. Yamanır o.
Tamam.
Ben yapıştırarak yamıyorum oğlusum, oğlusum. Yapıştırarak yamıyorum oğlusum, oğlusum.
Abi tamam.
Oh.
Şu kaldı bir dakika.
Şimdi iki bardak sıcak su dökeyim bunu, hemen pis.
Sıcak suyla mı pişiyor bu?
Hı hı.
Nasıl ya?
Sıcak su dökeceğim, tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık pilav gibi pişer bu da. Bir yandan pilav pişireceğim.
Sıcak suda mı pişiyor?
Evet.
Allah Allah.
E, su dökmeden nasıl pişsin Attila?
Tencerede pişmiyor mu?
Tencereye, ten, tencereye koyacaksın işte. Tencereye su dökeceğim akıllı oğlum.
Hepsini dövdüm. Şimdi de bunları koyacağım.
Teşekkür ettim. Yok onları sen yapamazsın.
Yaparım.
Aa, yok anne. Dur. Hadi o zaman getireyim oraya. Dur. Dur anne. Dur. Dur akıllı çocuğum. Elin yağ olacak Attila senin. Ben yapayım bırak.
Yok. Yağ olması sorun değil ki. Yıkarım.
O zaman birazcık dizerken aç da şeyi, videoyu gör. Arkadaşlar bir.
Gözükmüyor ki tencere anneanne.
He?
Tencere gözükmüyor ki.
He. Doğru.
Aa, bu da düştü.
Büyüklerini koy o sıraya, tamam mı?
Ha?
Büyükleri koy sıraya.
Hı, tamam.
Elini değirme oraya şuraya.
Hı, düştü.
Düşsün.
Artık düşmez bu saatten sonra bence. O bozulmuş, bunu da koyalım.
Dur annem bakayım. Attila.
Hı?
Dur bakayım.
Hı?
Ben biraz bir sıralayayım, öyle dur.
Hı?
Bir sıralayayım ben, bekle.
Ben senden daha fazla mı iş yaptım?
Vallahi daha fazla iş yaptın anne. Ne güzel işte bak, ben nasıl becerecektim bunları Attila. Sen olmasaydın ben yaprak bile sarmazdım ki. Nasıl sarayım tek başına, deden yok, sen yok.
Dedem olsa sarardın ama değil.
Sarardım tabii deden olsa, sen sizin yapraklarınızı dedenle sarıyorum ben.
Hı. Hmm. Dur bakma. Anneanne böcek öldürmek günah mı?
Ya durdun ya, bile bile öldürmek günah. Ama yürürken geldiler mi yoksa? Attila geldiler mi?
Dur bekle bakacağım.
Dur anneciğim.
Geldilerse de hızlı yapalım.
Yok yok, değil değil. Değil.
Aha, bitti arkadaşlar.
Vallahi bitti arkadaşlar.
Anne, baba, dede, abi bitti.
Anneannemine sardık biz yaprakları.
Hı.
Hı, dur anneanneciğim.
Hı.
Dur paşam bak şöyle bir edeyim ben parmağım. Dur anneanne. Koy. Sende nazar var Attila, ben seni bir okuyayım. Burnun kaşınıyor.
Ne nazarı var?
Burnun oraya sokma gari, üstüne koy. Hı.
Ne nazarı var ki?
Nazar değmişler sana vallahi. Hadi gel elin ayağına bir sen sabunla.
Ne okuyacağım?
Bunun üç kulfi bir elam bir de ayetel kürsü okuyacağım.
Ah, ayak. Oo, ayağım şimdi acıyor.
Yak ışığı, yak yanındaki ışığı. Yanındaki ışığı yak anneanne.
Ayağım gel.
Işığı yakar mısın? Koridorun ışığını yakar mısın? Işığı yaktın mı hemen gidersin şeye, banyoya.
Nerede?
Yanında, tuvaletin yanında. Hadi ha. Geç hemen git. Git akıllı oğlum. Bak gari. Git banyonun ışığını da yak git.
Ya örtü hayalet.
Git.
Örtüde böyle bir karışık anneanne
Şşt, lütfen, lütfen, lütfen.
ya.
Bak öyle bir şey olamaz Attila. Yürü. Hayır, hayır öyle bir şey asla olamaz anne. Bak, hayır. Teslim geri dön. Yıka, yıka anne. Yıka paşa. Hiç korkmuyorsun. Korkmayacaksın. Attila.
Efendim.
Gel. Koyuyorum ben şimdi bunu şey yapıyorsun. Ee, e, şeye bak koy.
Ne yapıyorum?
Şeye koyacaksın ya. YouTube'a koy, şey yapacaksın ya, çekeceksin ya.
Yok, YouTube'a koymayacağım.
Hayır koymayacağım. Bunu göstermeyeceksin bunu. Annen gibi görsün bunu.
Aa, hayır, anneme göstereceğim.
Kaç.
YouTube'a koymayacağım.
Tamam işte koyma zaten YouTube'a. Annene göster. Bakın anne yaprak sardık da getir. Göstermeyeceğim bunu. Bunu, bunu da çek bunu.
Göstereceğim. Durun arkadaşlar, bekleyin. Anne, baba, dede, bekleyin.
Gel şuradan göster, şuradan bak. Bak da sardık, annem yaprağı koydu dedi. Dur göster ama göstermiyorsun.
Gösteriyorum ya.
Heh, tamam.
Bakın arkadaşlar.
Kaç.
Piştiğinde göstereceğim arkadaşlar. Bekleyin.
Evet pişti. E, sen onu koy şarja.
Arkadaşlar, diğer videoda görüşürüz.
Piştikten sonra yaparsın.
Bu videoda şarjım az. Sarmada birkaç saati, bir, bir ya da yarım saat pişiyor yani annem, dedem ve abim gelene kadar.